Evet.
Evet.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Temmuz Bey, önemli bir gündeyiz. Arka Sıradakiler dizisinin yıldızlarından Sevda Hanım'ın düğününde.
Evet, bir arkadaşımızın düğünündeyiz.
Bir de unutulmayan yüzünü görüyoruz yani, en çok sevilen.
Sevda Dalgıç'ın.
Evet.
Evet, biz bir aradaydık ama ekranlarda pek görünmedik.
Evet. Yani zaten hep zaman zaman görüşürüz hep beraber, toplanırız. Ee, Sevda ile ve Dilge'nin bu mutlu günde yanlarında olmaktan gurur duyuyoruz. Hiçbir zaman da kopmadık.
Evet.
Mutluyuz yani onlarla beraber olmaktan. Bakalım içeride ne olacak? Sevda çok heyecanlıydı. Tabii ilk defa evleniyor. <laughs>
Doğru.
Bunu bulmuşken sizde var mı öyle bir gelişmeler?
Dilge de öyle. O ben çok evlendim, boşandım.
Düğündür.
O yüzden bir daha istemiyorum böyle bir şey. <laughs>
Evet.
Kaçırdınız onları magazin olarak.
<laughs>
<laughs>
Gizli, habersiz.
Doğru. Doğru.
Şimdi kadroyu bir arada görünce gazetelerde haberler çıktı. İşte e, unutulmaz dizi arka sıradakiler geri dönecek diye. Sizde herhalde Temmuz Bey'in de yapımcılığı olma durumu varmış.
Ya e, Birol abiyle yine Birol Güven'le birlikte olursa olacak. Ama e, çalışıyoruz. Şu anda net bir şey yok. E, olsun diye uğraşıyoruz hepimiz zaten. Bülent'le birlikte böyle bir fikir birliği yaptık, konuştuk, ettik. Bayağı da bir üzerine emek harcadık, hala harcıyoruz. E, henüz net olmamakla birlikte olması için çabalıyoruz, öyle diyelim.
Yani altyapıyı biraz kurmaya çalışıyoruz. Bütün oyuncuları tekrar toplamak o biraz zor. Herkes çünkü ayrıldı, koptu, evlenen oldu. Ee, şehir dışında olan var, ülke dışında olan var.
Doğru.
İş yapanlar var yani.
Tabii ki öyle bir şey.
Peki şeye soralım yani tekrar dizi lise hayatını mı anlatır olursa?
Olmaz.
Hikaye <laughs> yani hikaye öyle
Sürpriz olsun ya, bence sürpriz olsun.
Efendim?
olmaz da sürpriz olsun.
<laughs> Sürpriz olsun. Evet.
Lise olmaz. Benden olur da ondan olmaz.
<laughs> Doğru.
Uzadı çünkü biraz.
Aynen.
Yani nasıl olacak?
<laughs>
Arka sıradakiler üniversiteye mi gidecek o zaman? Ne olacak?
Ben Oktay'ın abisi olarak oynayabilirim. Şu an yaşım kurtarıyor ona.
Doğru, doğru.
<laughs> Siz neler anlatmak istersiniz düğün hakkında?
Ya
Yani gene güzel bir hikaye olacak diye düşünüyoruz da hani çalışmalar var. İşte Bülent'in de dediği gibi. Bakalım, bekliyoruz yani.
Aynen.
heyecanlıyız. Yani bütün ekibin, o eski ekibin ruhunu toplamaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Ee, işte bazı arkadaşlarım dediğim gibi dışarıda olduğu için görüşmeler oluyor. İşte geldiği zaman hani gel bize hani üç bölüm, beş bölüm bir şeyler yap gibisinden konuşmalar geçiyor.
Doğru.
Bakalım yani hayırlısı.
Evet.
Yine gazetede çıkan bir haber var. Bülent Bey hiç değişmiyor. Hatta yazmışlar hayranlarınız altına işte sizi e, hayranlarınız torun sahibi oldu, siz hiç yaşlanmayacak mısınız?
Evet. Valla bir, biraz önce de Temmuz'un albası öyle söyledi ama ben hani baktığım zaman ben görüyorum yani.
Şok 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 falan.
<laughs> Ay, çökmüşüm biraz ya.
Benim de karşıma çıkıyor. Bir insan hiç mi yaşlanmaz falan Oktay'ın fotoğrafları.
Doğru, doğru, doğru. Evet.
Peki son olarak mesajınız nedir e, Sevda Hanım'a?
E, mutluluklar diliyoruz Dilge'ye,
Aynen.
Tabii canım.
Sevda'ya. Bu özel
Evet, mutluluklar
Mutluluklar.
günde de yanındayız.
diliyoruz.
İnşallah mutlu olurlar bir ömür boyu.
Hemen bir çocuk istiyoruz onlardan tabii ki.
<laughs> Evet.
Öyle.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Biz de evet. Evet.
Galerici kendisi. Yani Türkiye'nin en büyük galericisi abi.
<laughs> Estağfurullah.
Ne, ne yaptı?
Gizli patron.
Tabii.
Estağfurullah.
Öyle.
Öyle mi oldu?
Parasız kaldığım zaman elini bükmüş raf diyorum yani.
<laughs> Evet, gibi gibi.
Evet, teşekkürler. İyi akşamlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun.
Fotoğraf alalım, çok pardon.